The Lantern Game. In a small, quiet town, rumors spread about a mysterious competition called the Lantern Game.
Küçük, sessiz bir kasabada Fener Oyunu adlı gizemli bir yarışma hakkında söylentiler yayılmaya başladı.
It was said that players could win great riches if they succeeded, but those who failed disappeared forever.
Söylentilere göre oyuncular başarılı olurlarsa büyük servet kazanacaklardı. Ancak başarısız olanlar sonsuza kadar kayboluyordu.
Leo, a curious 17-year-old, received a strange invitation one evening.
Meraklı bir 17 yaşındaki Leo bir akşam garip bir davetiye aldı.
It was an ornate envelope with golden edges, inside which was a single sentence.
Zarif bir zarfın içinde altın kenarlarla süslenmiş tek bir cümle vardı.
Find the glowing lantern at midnight.
Gece yarısı parlayan feneri bul.
Your life will never be the same.
Hayatın asla eskisi gibi olmayacak.
Intrigued and slightly uneasy, Leo followed the instructions.
Hafifçe huzursuz ve merakla Leo talimatları izledi.
At midnight, he arrived at an abandoned park where a large glowing lantern stood in the center.
Gece yarısı terk edilmiş bir parka geldi ve parkın ortasında büyük bir parlayan fener vardı.
Around it were a dozen other participants, all strangers with determined faces.
Etrafında kararlı yüzlerle bir düzine başka katılımcı vardı. Hepsi yabancıydı.
A masked figure emerged from the shadows, speaking in a cold, mechanical voice.
Gölgelerden bir maskeli figür çıktı, soğuk ve mekanik bir sesle konuştu.
Welcome to the Lantern Game. There are three challenges. Succeed, and you will win unimaginable wealth. Fail, and you leave with nothing, if you leave at all.
Fener oyununa hoş geldiniz. Üç zorluk var. Başarırsanız akıl almaz bir servet kazanacaksınız. Başarısız olursanız hiçbir şeyle ayrılırsınız ya da belki hiçbir şekilde ayrılmazsınız.
The first challenge. The players were led into a dark forest where they had to collect five glowing stones while avoiding shadowy figures that lurked among the trees.
Birinci zorluk, oyuncular ağaçların arasında gizlenen gölgeli figürlerden kaçınarak beş parlayan taşı toplamaları gereken karanlık bir ormana götürüldü.
The shadows moved quickly, their glowing red eyes piercing through the darkness.
Gölgeler hızlı hareket ediyor, kırmızı parlayan gözleri karanlıkta parlıyordu.
Leo narrowly escaped, clutching his final stone just as the time ran out.
Leo son taşı elinde tutarak zaman bitmeden zorca kurtuldu.
Five players were eliminated, their screams echoing through the night.
5 oyuncu elendi, çığlıkları geceye yankılandı.
The second challenge. The remaining participants were given a puzzle box and a single clue.
İkinci zorluk, geride kalan katılımcılara bir puzzle kutusu ve tek bir ipucu verildi.
Light reveals the truth.
Işık gerçeği ortaya çıkarır.
Leo noticed a faint inscription under a beam of light.
Leo bir ışık huzmesinin altında silik bir yazı fark etti.
Carefully, he twisted the box, aligning the symbols. With a click, it opened to reveal a key.
Dikkatlice kutuyu çevirdi. Semboller hizalandı. Bir tık sesiyle kutu açıldı ve içinde bir anahtar bulundu.
Four others solved the puzzle too. The rest? They vanished without a trace.
Diğer 4 kişi de bulmacayı çözdü. Peki ya geri kalanlar? İz bırakmadan kayboldular.
The final challenge. Now, only five remained. They were brought back to the lantern, which now glowed brighter than before. The masked figure declared,
Son zorluk şimdi. Sadece 5 kişi kaldı. Hepsi öncekilerden daha parlak bir şekilde parlayan fenerin etrafına getirildi. Maskeli figür şöyle dedi.
"The last challenge is simple. Blow out the lantern's flame. Only one of you may succeed."
Son zorluk basit. Fenerin alevini söndürün. Sadece biriniz başarabilir.
Panic set in. Would they betray each other? Leo hesitated.
Panik başladı. Birbirlerine ihanet mi edeceklerdi? Leo ne yapacağı konusunda tereddüt etti.
Unsure of what to do. Then he remembered something.
Sonra bir şey hatırladı.
The glowing stones from the first challenge.
Birinci zorluktan kalan parlayan taşlar.
One by one he placed them around the lantern, dimming its light. The others, confused,
Birer birer taşları fenerin etrafına yerleştirdi, ışığını kısarak. Diğerleri şaşkın bir şekilde
watched as the lantern's glow faded completely.
Fenerin ışığının tamamen söndüğünü izledi.
The masked figure stepped forward.
Maskeli figür adım attı.
"Congratulations, Leo. You have shown wit, courage, and compassion.
You win.
Tebrikler Leo. Zeka, cesaret ve merhamet gösterdin. Kazandın.
The other participants disappeared into the night, and Leo was left standing in the park.
Diğer katılımcılar geceye kayboldu ve Leo parktaki fenerin önünde yalnız kaldı.
At his feet was a chest filled with gold coins and a note. Your life will never be the same.
Ayaklarının dibinde altın dolu bir sandık ve bir not vardı. Hayatın asla eskisi gibi olmayacak.
From that day on, Leo vowed to use his newfound fortune to help others, never forgetting the eerie, life-changing lantern game. The Lantern Game. In a small, quiet town, rumors spread about a mysterious competition called the Lantern Game. It was said that players could win great riches if they succeeded, but those who failed disappeared forever. Leo, a curious 17-year-old, received a strange invitation one evening. It was an ornate envelope with golden edges, inside which was a single sentence. Find the glowing lantern at midnight. Your life will never be the same. Intrigued and slightly uneasy, Leo followed the instructions. At midnight, he arrived at an abandoned park where a large glowing lantern stood in the center. Around it were a dozen other participants, all strangers with determined faces. A masked figure emerged from the shadows, speaking in a cold, mechanical voice. Welcome to the Lantern Game. There are three challenges. Succeed, and you will win unimaginable wealth. Fail, and you leave with nothing, if you leave at all. The first challenge. The players were led into a dark forest where they had to collect five glowing stones while avoiding shadowy figures that lurked among the trees. The shadows moved quickly, their glowing red eyes piercing through the darkness. Leo narrowly escaped, clutching his final stone just as the time ran out. Five players were eliminated, their screams echoing through the night. The second challenge. The remaining participants were given a puzzle box and a single clue. Light reveals the truth. Leo noticed a faint inscription under a beam of light. Carefully, he twisted the box, aligning the symbols. With a click, it opened to reveal a key. Four others solved the puzzle too. The rest? They vanished without a trace. The final challenge. Now, only five remained. They were brought back to the lantern, which now glowed brighter than before. The masked figure declared, The last challenge is simple. Blow out the lantern's flame. Only one of you may succeed. Panic set in.
Would they betray each other? Leo hesitated, unsure of what to do. Then he remembered something. The glowing stones from the first challenge. One by one, he placed them around the lantern, dimming its light. The others, confused, watched as the lantern's glow faded completely. The masked figure stepped forward. "Congratulations, Leo. You have shown wit, courage, and compassion. You win." The other participants disappeared into the night, and Leo was left standing in the park. At his feet was a chest filled with gold coins and a note. "Your life will never be the same." From that day on, Leo vowed to use his newfound fortune to help others, never forgetting the eerie, life-changing lantern game.
Fener Oyunu, küçük, sessiz bir kasabada Fener Oyunu adlı gizemli bir yarışma hakkında söylentiler yayılmaya başladı. Söylentilere göre oyuncular başarılı olurlarsa büyük servet kazanacaklardı. Ancak başarısız olanlar sonsuza kadar kayboluyordu. Meraklı bir 17 yaşındaki Leo bir akşam garip bir davetiye aldı. Zarif bir zarfın içinde altın kenarlarla süslenmiş tek bir cümle vardı. Gece yarısı parlayan feneri bul. Hayatın asla eskisi gibi olmayacak. Hafifçe huzursuz ve merakla Leo talimatları izledi. Gece yarısı terk edilmiş bir parka geldi ve parkın ortasında büyük bir parlayan fener vardı. Etrafında kararlı yüzlerle bir düzine başka katılımcı vardı. Hepsi yabancıydı. Gölgelerden bir maskeli figür çıktı, soğuk ve mekanik bir sesle konuştu. Fener oyununa hoş geldiniz. Üç zorluk var. Başarırsanız akıl almaz bir servet kazanacaksınız. Başarısız olursanız hiçbir şeyle ayrılırsınız ya da belki hiçbir şekilde ayrılmazsınız. Birinci zorluk, oyuncular ağaçların arasında gizlenen gölgeli figürlerden kaçınarak beş parlayan taşı toplamaları gereken karanlık bir ormana götürüldü. Gölgeler hızlı hareket ediyor, kırmızı parlayan gözleri karanlıkta parlıyordu. Leo son taşı elinde tutarak zaman bitmeden zorca kurtuldu. Beş oyuncu elendi, çığlıkları geceye yankılandı. İkinci zorluk, geride kalan katılımcılara bir puzzle kutusu ve tek bir ipucu verildi. Işık gerçeği ortaya çıkarır. Leo bir ışık huzmesinin altında silik bir yazı fark etti. Dikkatlice kutuyu çevirdi. Semboller hizalandı. Bir tık sesiyle kutu açıldı ve içinde bir anahtar bulundu. Diğer dört kişi de bulmacayı çözdü. Peki ya geri kalanlar? İz bırakmadan kayboldular. Son zorluk şimdi. Sadece beş kişi kaldı. Hepsi öncekilerden daha parlak bir şekilde parlayan fenerin etrafına getirildi. Maskeli figür şöyle dedi. Son zorluk basit. Fenerin alevini söndürün. Sadece biriniz başarabilir. Panik başladı. Birbirlerine ihanet mi edeceklerdi?
Leo ne yapacağı konusunda tereddüt etti. Sonra bir şey hatırladı. Birinci zorluktan kalan parlayan taşlar. Birer birer taşları fenerin etrafına yerleştirdi, ışığını kısarak. Diğerleri şaşkın bir şekilde fenerin ışığının tamamen söndüğünü izledi. Maskeli figür adım attı. "Tebrikler Leo. Zeka, cesaret ve merhamet gösterdin. Kazandın." Diğer katılımcılar geceye kayboldu ve Leo parktaki fenerin önünde yalnız kaldı. Ayaklarının dibinde altın dolu bir sandık ve bir not vardı. Hayatın asla eskisi gibi